Kaleci kalesinde dikkatli. He.
Ay. Ay ay ay. Ay.
Ve kaleci bu topu da kurtardı. <laughs>
Oh.
Ha?
Benim o vazoda boncuklarım. Ah, boncuklarım.
Bu tarafa açalım tezgahımızı.
Hayır, bu tarafa. Buraya dedim.
Buraya. Hayır buraya.
Peki o zaman.
Oh. Aa. Aa. Oh. İyi ki yedek burun almışım. <laughs> Dım dım burnuna havuç koydum.
Hop, hop, hoppa. <laughs> Hey.
Çok tatlı kardan dostum.
<laughs> Of, sıkıldım dans etmekten.
<laughs>
Hadi kartopu oynayalım.
Hayır, ben kardan adamımla dans edeceğim.
Ya ne kadar da önemliymiş bu kardan adam senin için. Nasılsa eriyecek.
Ben kardan adamımın erimesine asla müsaade etmeyeceğim. Benim arkadaşlıklarım mevsimlik değil. Benim arkadaşlıklarım ömür boyu.
Hey siz!
Ha? Ha?
Buraya bakın!
Kardan adamı yakacak. Çabuk Zeytin, çabuk.
Ne çabuk çabuk.
Aa, aa, aa.
Oh, ay, oh, oh. Siz görürsünüz, daha bitmedi. Mahvedeceğim o kardan adamı, mahvedeceğim. Mahvedeceğim.
Ha. Eyvah, hava kararıyor. Ya bu gece biz burada yokken gıcık o kardan adama bir şey yaparsa?
Hmm, madem bu kardan adam senin için önemli, biz de bunu önleriz.
Zin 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 zin. Ha? Şuna bak, üstünü örtmüşler, anlamayacağım sanki. Zin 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 zin.
<laughs> Hadi taşın üstüne çık, hadi. Ben de gözlerimi kapayım. Ha? Ha? Görünmezsin limon, görünmez.
Ee,
Ha? O, ay dönmeyi unutmuşum da. Bu defa olacak, olacak, görürsün.
aa.
Ha? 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 Oldu, bu defa oldu limon.
Oh.
Ha? <laughs>
Buldum. Süper Güzellik. Bu taş bize kainat güzelliği verecek.
Güzellik mi?
Evet Zeytin. Bu olsun, bu olsun. Hadi deneyelim. Hmm.
Ben böyle bir güzellik görmedim.
Dahi.
Harika. Tek kelimeyle harika.
Eh, bahçede niye denemedik ki? İlla parka mı gitmeliydik güzelleşmek için?
Yok yok, park olmalı. Taş bize süper güzellik verecek.
Of, of.
Bu yüzden süper güzel bir yer olmalı. Şimdi süper güzel olacaksın. Bekle. Hayır.
Aa.
<laughs> Demek ki bu da değilmiş.
Limon, buranın hali ne?
<laughs> Göz pınarlarımın kuruması için öyle ağladım ki anne. Yarın doğum günümde kesin ağlamayacağım.
Ay, ay! Of! Her taraf battı. Sırılsıklam oldum bunca işimin arasında Limon.
Ama anne. <laughs> Gözyaşlarım bitmemiş. <laughs> Yarın kesin ağlayacağım. Doğum günüm mahvolacak. <laughs> Zeytin, neden sürekli duruyorsun?
Gıcıko etrafta mı diye bakınıyorum. Her yerden çıkabilir.
Gıcık o mu?
Evet, Gıcıko. Hiç arkadaşı olmadığı için biraz sinirli. Bu yüzden de her gördüğünü korkutuyor.
Ay!
İyi misin Limon?
Sanırım iyiyim. Böyle mi korkutuyor?
Hı hı. Evet.
Hiç arkadaşı olmamasına şaşmamak lazım. Hmm, çok güzel. Ah, kendime su almayı unuttum.
Aa!
Hmm.
Limon, galiba Gıcıko seni korkutmayı sevdi.
Harika bir haber.
Hey!
Ay!
Sakin ol. Benim Zeytin. Korkuttu mu seni?
Evet, çok korktum Zeytin. Gıcık o sessizce geldi zannettim. Kötü sürprizler yapmayı seviyor.
Haklısın. Hadi şuraya oturup dinlen biraz.
Tamam.
Ay! Ah, ah, ah!
Yarın görüşürüz.
Anne, hayatta en çok istediğin şey ne?
Niye sordun?
Şey, e, ödev için. Doğum gününe hiç ilgisi yok.
Hmm. Hayatta en çok istediğim şey dünyada barış olması.
Şey, başka bir şey yok mu?
Dünyadaki herkesin bu gezegeni önemsemesini ve bu sayede her canlının mutlu ve sağlıklı bir yaşam sürmesini isterdim.
Ee, peki bunu nereden alabilirim?
İyi. Hey Limon.
Ne oldu Zeytin?
Annenin gözlükleri gerçekten çok çirkin.
Buldum, buldum.
Tuttum, tuttum.
Yaşasın, yaşasın. Annemin gözlüklerini güzelleştirdiğimde bu en güzel doğum günü hediyem diyecek. Acele et Zeytin. Uf, niye çıkmıyor bu taş? Ee, Ay, kırıldı.
Uyuyakalmışım. Ay, neredeyse öğlen olmuş. Gözlüğüm nerede? Nereye koydum acaba?
Ha? Ee, dönüşüm muhteşem olacak. Tamam, bu kadar eğlence yeter. Uçurtmasını en yüksekte uçuran kazanır. Limon, sen de hakem olacaksın.
Tamam.
Üç, iki, bir, hadi! <laughs> Uh-oh, birimize daha büyük bir uçurtma denk gelmiş olmalı. Ah, tesadüf işte. <laughs> Ama, ama, ama... Limon, yardım et! Şey, teşekkür ederim. Ben bir sonraki durakta inebilir miyim? Bazı günler yataktan çıkmamak daha iyi olabilir. İşim hep ters gitti resmen. Galiba bütün hayaletleri yakaladık.
Hı? Şimdi ne yapacağız Zeytin?
Bilmiyorum. Bu makine sadece hayaletler için.
Hı?
Şimdi bitti. Mahvolduk.
Mahvolduk.
Basketbol turnuvası izlenecek. İşte o kadar.
Bırakın beni. Pes ediyorum. Pes pes.
Aa, müteahhit Pırto.
Hı? Bu da ne?
Hayalet.
Ne hayaleti akıllım. Çarşafmış o çarşaf. Baksana ucunda uçan balon var.
Aa,